Herkese merhabalar. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olabilir ve en güncel olaylardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Premier Lig ekibi Watford, Fenerbahçe'de forma şansı bulamayan Ozan Tufan'ı bir yıllığına kiraladı. İngiliz ekibi, Sarı Lacivertlilere kiralama ücreti olarak bir milyon euro ödeyecek. Ayrıca milli futbolcunun anlaşmasında yedi nokta beş milyon euro zorunlu satın alma maddesi de bulunuyor. Fenerbahçe, Ozan Tufan'la yolları ayırdı. Vitor Pereira'nın gelmesinden sonra takımda düşünülmeyen milli futbolcuyu Premier Lig ekibi Watford kiralık olarak kadrosuna kattı. Watford, Ozan Tufan'ı bir yıllığına kiralarken Sarı Lacivertlilere de bir milyon euro kiralama ücreti ödeyecek. yirmi altı yaşındaki futbolcunun anlaşmasında yedi nokta beş milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu da bulunuyor. İngiliz ekibi gelecek sezon bu bedeli ödeyerek Ozan Tufan'ı bonservisiyle kadrosuna katacak. Kendisine yeni takımında başarılar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.